Merhaba, ben Doktor Ersen Alp Özbalcı, radyoloji uzmanıyım. Bugün Hipokrat TV'de yeni bir video ile karşınızdayım. Videoma başlamadan önce kanalımıza abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Efendim, bugünkü konumuzda panik atak konusu hakkında bildiklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Radyoloji uzmanı ve panik atak ne ilişkisi var bunların birbiriyle diye düşünüyor olabilirsiniz. Aslında çok ilişkisi var. Öncelikle panik atak dediğimiz şeyin ne olduğu hakkında kısaca bilgi vermeye çalışayım. Yani uzmanlar bu konuda şunu söylüyorlar veya gerçek anlamda panik atak yaşamış kişiler. Panik atak, yani o kriz anı bir insanın hayatında yaşayabileceği en kötü durumlardan bir tanesi. Çok ağır, çok yıkıcı, gerçekten çok korkutucu bir şey. Aslında hiçbir şey yokken gerçek anlamda bir ölüm korkusu yaşamasına sebep oluyor hastanın. Gerçek panik atak oldukça az. Hastalarımız benim panik atağım var, işte ben panik yapıyorum hemen gibi şeyler söylüyorlar. Bunlar aslında tamamen bambaşka bir şey ve panik atakla ilişkisi yok. Panik atak dediğimiz durumda olan şey ne? Ciddi bir ölüm korkusu ya da felç geçirme korkusu, kalp çarpıntısı, göğüs ağrısı, terleme, üşüme, titreme, karın ağrısı, bulantı, kusma, nefes alamama, soluğunun kesilmesi gibi böyle bir sürü bulgu var. Klinik olarak psikiyatri uzmanları tarafından panik atak tanısı konulması için bu bulgular topluluğundan en az 4 tanesinin olması gerekiyor. Panik atak klinik bir tanı, yani bir hastalık aslında. Bir de panik bozukluk diye bir şey var. Panik bozuklukta aslında henüz daha panik atak olmamış, ya ilk panik atağını geçiriyor ya da geçirmek üzere. Bu da ruhsal bir rahatsızlık. Bunlar aslında bambaşka konular ve psikiyatri alanına giriyor. Bizim karşımıza bu hastalar nasıl geliyorlar? Bu hastalar aslında günlük hayatlarını idame ettiremez hale geliyorlar çok yazık ki. Bu korkulardan dolayı sokağa çıkmak istemiyorlar, işte spor yapmak istemiyorlar, yediklerine içtiklerine çok dikkat ediyorlar. Çantalarında ilaçlar taşıyorlar. Şunu olursa bu olursa şunu kullanırım diye. Bir kısım hasta hastanelere yakın yerlerde oturmayı tercih ediyor. Ciddi hastaların bazıları bütün vakitlerini neredeyse mümkün olan bütün boş vakitlerini hastane bahçelerinde geçiriyorlar. Bunlar gerçekten ruhsal anlamda hayatı yaşamayı çok zorlaştıran durumlar. Kişileri toplum yaşantısından uzaklaştırıyor. Bizim karşımıza aslında gerçek panik atak hastası, ben radyolog olarak bana çok gelmiyor. Panik atak hastaları bize gelmeden genelde acil servislerde oluyorlar. Gidiyorlar, hiçbir şey yok, tahliller, tetkikler, bir şey yok. Hadi senin bir şey yok, canın sıkılmış, stresten olmuş deniyor. Panik atak tedavisi olan bir hastalık. Bunun için mutlaka öncelikle bunun bir panik atak olduğunu düşünüp bir psikiyatri uzmanına başvurmak lazım. İlaç tedavileri var ya da bilişsel tedavi seçenekleri var ya da ikisi birlikte kullanılabiliyor ama tedavi edilebilen bir şey. Uzun soluklu bir şey bu. Panik atak olduğunu zanneden ancak panik atak olmayan bir hasta grubu var. Ben onları şu şekilde tanımlıyorum. Evhamlı hastalar, evhamlı kişiler. Günümüzde internetin yaygın kullanımı sebebiyle herkes şikayeti olduğunda, en ufak bir rahatsızlığı olduğunda ya da en ufak bir şey olabileceğini düşündüğünde internete girip bu konuda araştırmalar yaparak o kirli bilgi havuzuna düşüyorlar ve Orada başlıyorlar mücadele etmeye. Kafaları karışıyor. Korkular, korkular, korkular. İşte burada çok büyük hatalar oluyor. Ben radyoloji uzmanıyım biliyorsunuz. Bize kendi kendine internet aracılığı ya da eş dost aracılığıyla bulup da gelen bir sürü hasta grubu var. İşte neden geldin? Geçmiş olsun. Ne şikayetin var? İşte benim bir şikayetim yok ama karnım biraz ağrıyor sanki. İşte bir tüm batın ultrasonu yaptırayım istedim. Ya da işte bacağımda sorun var, yürürken ağrıyor. Bir acaba atar damar tıkanıklığı mı var, bir baktırmak istedim. Şimdi burada devreye giriyoruz ve diyoruz ki ya sen kime muayene oldun bu kimseye? Hayır. Yani hasta kendi kendini muayene etmiş ve tetkik yaptırmak istiyor. Yani kendi kendine gereken tetkike de karar vermiş. Şimdi bu evhamlı hasta grubuna benim söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Bir kere kendinizi Atatürk'ün de söylediği gibi Türk hekimlerine emanet ediniz. Yani sizin bir aile hekiminiz var. Şikayetiniz varsa internette bu konuda araştırmalar yapmak yerine önce şikayetinizle birlikte aile hekiminize başvurun. Aile hekiminiz sizin şikayetlerinizi dinleyecek, sizi muayene edecek ve gerek varsa bazı tetkikler isteyecektir. Kendi kendinize tanı koymaya çalışmak, kendi kendinize hastalık bulmaya çalışmak çok sakıncalı bir şey. Hayatınızı kendinize zehir edersiniz. İyi bir aile hekimi, kendi aile hekiminiz sizin iyi hekiminizdir. İyi aile hekiminiz sizi gereken her şeyi yapacaktır. Yok yere hastanelerde, yok yere özel hastanelerde, devlet hastanelerinde, üniversite hastanelerinde veya özel kliniklerde vakit harcayıp para harcamayın. Evhamlı olmak hiçbir şeye fayda getirmiyor. Sadece sizin hayatınızı sizin için zorlaştırmaktan öteye gitmiyor. Bu hastalarımızın, panik atak hastalarının ya da işte bu evhamlı hasta grubunun aslında temel olarak ihtiyacı olan şey şu. Hekimi tarafından doğru düzgün dinlenmeye ihtiyaçları var. Yani hasta şikayetlerini anlatmak istiyor. Şikayetlerini anlatacak. Hekim olarak biz onu dinleyeceğiz ve fizik muayene yapacağız. Gerekli muayenelerini yapacağız. Ve ondan sonra gerek varsa bazı testlerini yapacağız. Burada hastaya ayrılan zaman çok önemli. Biz hastamıza yeterli zaman ayırabilirsek eğer aile hekimleri olarak ya da radyoloji ya da dahiliye fark etmez. Hastamız kendisiyle ilgilenildiğini ve bunun sonucunda bir şey olmadığını söylediğimizde ise çoğunlukla bu hastalar rahatlıyorlar. Özellikle bu sebeple bu hasta grubuna söylemek istediğim şey şu. Kendinizi aile hekiminize teslim edin ve muayene edilmenizi sağlayın. Rica edin, anlatın, şikayetlerinizi dinlesin. Bunun sonucunda şikayetleriniz aslında çok ciddi olmadığını, önemli bir şey olmadığını göreceksiniz. Ve lütfen internette, Google'da, arama motorlarında hastalıklarla ilgili yazıları okumayın. Çünkü buralara hep karşınıza en kötüler çıkacaktır ve kendinize hayatı zehir etmek zorunda kalacaksınız. Şimdiden sağlıklı ve evhamsız günler diliyorum. İyi günler.